Ege Bölgesi Sanayi Odası 2022-2026 döneminde görev alacak meclis üyeleri ve meslek komiteleri üyeleriyle Yönetim Kurulu Başkanı, Yönetim Kurulu üyeleri, Meclis Başkanlık Divanı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği delegeleriyle Disiplin Kurulu üyelerinin belirlendiği seçim sürecini büyük bir başarı ve örnek bir organizasyonla geride bıraktı. Önümüzdeki 4 yıllık süreçte kent ve bölge sanayisine yön verecek kadroların belirlendiği seçimlerde EBSO üyelerin tercihi tecrübe, güven ve istikrar oldu. Gerçekleştirilen seçimler sonucu Başkan Ender Yorgancılar güven tazelerken Meclis Başkanlığı'na İbrahim Gökçeoğlu seçildi. Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Yönetim Kurulu üyeleri ve meclis üyelerinden oluşan EBSO korteji, Kordonboyu ve Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen 29 Ekim resmi geçidine katıldı. Vatandaşların sevgi gösterilerinde bulunduğu kortej, Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü coşkusuna ortak oldu. Ege Bölgesi Sanayi Odası Meslek Komiteleri Ortak Toplantısı gerçekleştirildi. Başkan Yorgancılar toplantıda yaptığı konuşmada küresel ekonominin yüksek enflasyonla mücadele ettiğini, bunun da parasal genişleme sürecini durma noktasına getirdiğini söyledi. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Yusuf Baran ve 9 Eylül Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Esra Bukova Güzel'le Profesör Doktor Gülzar Kurtgümüş ve Profesör Doktor Didem Müge Siyez Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Ürün, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği himayesinde düzenlenen Türkiye Teknoloji Buluşmaları İzmir toplantısına katılarak açılış konuşması gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Fuar İzmir'de ilk kez düzenlenen Lojitech, Lojistik, Depolama ve Teknolojileri Fuarı'nın açılış törenine katıldı. Letonya Büyükelçisi Peteri Vaivars, Litvanya Büyükelçisi Ricardas Degustis, Estonya Büyükelçisi Anneli Kolk ve Litvanya İzmir Fahri Konsolosu Mustafa Ahmet Özsoy'la İzmir'de yatırım planı yapan kuvvetli iş insanı Naser Almari, Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Başkan Ender Yorgancılar ve Başkan Yardımcısı Hakan Ürün, Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı Veysel Şahin'i ziyaret etti. Görüşmede güncel ve ekonomik değerlendirmelerde bulunuldu. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'nde gerçekleşen toplu açılış ve temel atma töreniyle Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi ve İSKÜ Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi ziyaretlerine katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, ESİAD Ekonomik Vizyon Buluşmaları kapsamında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in katılımıyla gerçekleştirilen toplantıya katıldı. Ege Ekonomi Geliştirme Vakfı tarafından düzenlenen Ege Ekonomik Forumu'nun lansman toplantısına Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Hakan Büyükdere'nin katılımıyla düzenlenen 9. Ulusal Hidrolik Pnömatik Kongre ve Sergisi'nin açılış töreni gerçekleştirildi. Törene Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katılarak açılış konuşmasını gerçekleştirdi.
Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, İSKÜ Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi'nde düzenlenen Türkiye İş Bankası İzmir Girişimcilik Şubesi açılış törenine katıldı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Metin Aktaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Lütfü Hak Alpkan'ın katılımıyla gerçekleştirilen Üretim Sürecine Katılım Yeni Bir İstihdam Modeli projesinin tanıtım toplantısına katılarak açılış konuşması yaptı. Yönetim Kurulu üyesi Ateş İlyas Demirkalkan, İzmir Vali Yardımcısı Hulusi Doğan'ın ev sahipliğinde Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu tarafından düzenlenen Sosyal Politikalarda 7 Bölge 7 İl toplantısına katıldı. İzmir Kalkınma Ajansı ve İzmir Ticaret Odası işbirliğiyle düzenlenen yabancı sermayeli şirketler buluşmasına Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Ürün katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker Başkanlığı'nda gerçekleştirilen İzmir İktisat Kongresi toplantısına katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Torbalı Doğa Koleji bünyesindeki TMBA Liderlik Akademisi tarafından düzenlenen Girişimcilik ve İnovasyon Seminerine konuk oldu. Öğrencilerin ilgiyle dinlediği Yorgancılar, iş yaşamındaki tecrübelerini öğrencilerle paylaştı. İzmir Odaları ve İş Dünyası Örgütleri olarak düzenlenen Birlikten İzmir Doğar kampanyası kapsamında tamamlanan deprem konutlarının kura çekimi için İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker'in katılımıyla düzenlenen törene Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Ticaret Odası, İzmir Ticaret Borsası ve Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi 2022-2026 dönemi yönetim kurullarıyla Meclis Başkanlık Divanı üyeleri, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nu ziyaret etti. Ege Bölgesi Sanayi Odası yeni yönetimi ayrıca İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Emniyet Müdürü Mehmet Şahne, İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Öztürk, İzmir Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Ömür Özdil, İzmir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş ve İzmir İş Teftiş Kurulu Grup Başkanı Arif Sami Yılmaz'ı ziyaret ederek üyelerimizin konularını aktardı. Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret eden Bornova Belediye Başkanı Mustafa İdu, CHP İzmir Milletvekili Ednan Arslan, Konak Belediye Başkanı Abdülbatur, Narlıdere Belediye Başkanı Ali Engin, Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz, Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi Meclis Başkanı Argun Gündüç, Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Öztürk, Türk İş İzmir 3. Bölge Temsilcisi Hayrettin Çakmak, EPSO Vakfı Kadınlar Birliği üyeleri, Ege Başkanı Mehmet Ali Susam, İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Zekeriya Mutlu, Makine Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı İlkin Boz, İzmir Fırıncılar Odası Başkanı Kemal Sırtı, Basifet Başkanı Mehmet Ali Kasalı, İzmir Türk Koleji Genel Müdürü Yiğit Tatış, ESİAD Başkanı Sibel Zorlu, MÜSİAD İzmir Şube Başkanı Bilal Saygılı, Uluslararası Lions Dernekleri 118R Yönetim Çevresi Genel Yönetmeni ve Federasyon Başkanı Yakup Özdanon ve Tüm Yerelsen İzmir 3 Nolu Şube Başkanı Yücel Yılbaşı yeni dönem için başarı dileklerini iletti.
Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar bu oranın yüksek olmasından dolayı tabii bunların kıdem tazminatını kim ödeyecek? İşveren ödeyecek.
Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın bir demecini okudum. 45-55 yaş arası emekli olacak kesim olarak bakıyorlar.
Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar, kamuoyunda emekliliğe yaşa takılanlarla ilgili olarak
Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar, EYT yasalaştığında iş gücü kaybının ortalama %30 civarında olacağına dikkat çekiyor.
KGF'den veya 5 yıl vadeli bir yıl ödemesiz bir kredi sistemiyle yapıldığı takdirde mali konunun çözümünün çok daha rahat bir şekilde geçilebileceğini düşünüyorum.
Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar Dünya Gazetesi'ne konuştu. EYT ile birlikte doğabilecek sorunlara değindi.
Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar konuşmuş. EYT yasalaştığında iş gücü kaybının ortalama %30 civarında olacağına dikkat çekerek.